Merhaba arkadaşlar. Türkiye'de tarım. Sevgili arkadaşlar, Türkiye'de tarımda verimliliği etkileyen doğal ve beşeri faktörler bulunmaktadır. İklim koşulları tarımı etkileyen önemli faktördür. Ülkemizde özellikle iklim koşullarına baktığımızda İç Anadolu bölgesinde kuraklıktan dolayı tarımsal faaliyetler zorlaşmaktadır. Doğu Anadolu bölgesinde aşırı soğuktan dolayı tarımsal faaliyetler zorlaşmaktadır. Güneydoğu Anadolu bölgesinde kuraklıktan dolayı iklim koşulları ülkemizde tarımsal ürün çeşitliliğini arttırmıştır. Ülkemizde çeşitli iklimler buna bağlı olarak çeşitli tarım ürünleri yetiştirilmektedir. Yer şekillerinin engebeli olduğu yerlerde tarımsal faaliyetler zorlaşır, tarımda makinalaşma zorlaşır. Özellikle yer şekilleri Doğu Anadolu, Doğu Karadeniz, buralarda sevgili arkadaşlar engebeli olduğundan tarımsal faaliyetler zorlaşmaktadır. Engebeli saha. Toprak tipi herhangi bir yerde arkadaşlar eğer alüvyal toprak varsa, humuslu toprak varsa tarımsal verimlilik önemli ölçüde artmaktadır. Şimdi tarımsal üretimi etkileyen başka bir faktör de beşeri faktörlerdir. Sulama. Sulama koşullarının uygun olduğu yerlerde tarımsal üretim artar. Mesela ülkemizde özellikle bu sorunu yaşayan Güneydoğu Anadolu ve İç Anadolu bölgesi var. İç Anadolu, buradaki sulama sorununu çözmek için İç Anadolu'da Konya Ovası projesi, Güneydoğu Anadolu'da ise GAP yapılmıştır arkadaşlar. Temel hedef İç Anadolu'da ve Güneydoğu Anadolu'da sulama sorununu çözmektir. Sulama sorunu çözülürse sevgili arkadaşlar nadas tarımı da azalır. Nadas bildiğimiz üzere tarım topraklarının bir sene dinlendirilmesidir. <clears throat> Özellikle sulamanın yapıldığı coğrafi alanlarımızda aynı zamanda gübreleme yapılırsa tarımsal verimlilik artar. Eğer bir toprakta azot birikimi yeterli değilse arkadaşlar gübreleme ihtiyacı artıyor. Tohum ıslahı verimliliği arttıran bir faktördür sevgili arkadaşlar. Yani iyi cins tohum kullanma. İlaçlama aynı zamanda haşerelerin ölmesine neden olur, zararların ölmesine neden olur ve tarımsal verim artar. Destekleme alımları verimi arttıran başka bir faktördür. Makinalaşma özellikle hasat süresini kısaltır sevgili arkadaşlar. Hasat süresini kısaltır ve tabii ki ürün kaybını azaltır. Pazarlama tarımsal üretimi etkileyen başka bir faktör olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet sevgili arkadaşlar, iklim koşulları ülkemizde çeşitli iklimlere bağlı olarak ürün çeşitliliği de artmaktadır. Özellikle mesela Akdeniz iklimi, zeytin, turunçgil veya İç Anadolu'da karasal iklime baktığımızda buğday, arpa. Karadeniz'e baktığımızda sevgili arkadaşlar çay üretimi, fındık üretimi. Evet, bazı bölgelerimizde kuraklığın şiddetli olmasına bağlı olarak sulama ihtiyacı artmaktadır. Biraz önce dediğimiz gibi özellikle İç ve Güneydoğu Anadolu'da.
Yer şekilleri, dağlık ve engebeli yerlerde tarımsal faaliyetler olumsuz etkilenir. Buna en iyi örnek Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'dur sevgili arkadaşlar. Tarımda makinalaşmayı zorlaştırır bu durumda. Toprak bakımı, tarım topraklarının ekim ve dikilmeye hazır hale getirilmesi verimi etkileyen bir faktördür. Gübreleme, toprakta azot birikiminin azalmasıyla verimlilik azalır. Bu nedenle sorunu çözmek için gübre kullanımı gerçekleştirilir. Islah etme, bitki türleri ve hayvan ırklarının daha fazla verimi elde etmek için yapılan teknik çalışmalardır sevgili arkadaşlar. Bunlar yapıldıkça verimlilik de artmaktadır. Evet, ilaçlama topraktaki zararlı otlar ve haşerelerin artmasını önler. Makinalaşma hem ekim hem de hasat dönemini kısaltır. Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'daki bazı yerlerde engebeli sahalardan dolayı tarımda makinalaşma zorlaşmıştır. Bu nedenle özellikle Doğu Karadeniz'de hayvan gücüne duyulan ihtiyaç artmaktadır. Sevgili arkadaşlar, Nadas tarımı dediğimiz bir tarım yöntemi var. Sulamanın yeterince gelişmediği kurak ve yarı kurak bölgelerde toprağın bir sene sürülerek boş bırakılmasıdır. Evet, ülkemizde özellikle kurak yerler, yani İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde nadas tarımı yaygındır. Eğer sulama ve gübreleme yaparsak nadas tarımını azaltmış oluruz. Peki sevgili arkadaşlar, intensif tarım. İntensif tarım dediğimiz modern tarım yöntemidir. Modern tarım yönteminde sulama, gübreleme, tohum ıslahı, zararlarla mücadele gibi teknik uygulamaların yaygın olduğu bir tarım yöntemidir. Tarım yönteminde genel anlamda tarımsal verim yüksektir. Genel anlamda. Doğal koşullara bağımlılık azdır. Yani eğer yağış yoksa sulama koşulları devreye girer veya toprakta azot birikimi azsa kimyasal gübre kullanılır. Üretimde dalgalanma azdır çünkü doğal koşullara bağımlılık azdır. Verimlilik yüksektir arkadaşlar. Özellikle dünya ölçeğine baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri, Belçika, Almanya, Hollanda, Fransa gibi ülkeler bu yöntemi çok kullanır. Ülkemizde ise Ege, Marmara, Akdeniz bölgelerinde bu yöntem kullanılmaktadır. Ekstansif yani geleneksel tarım yöntemi doğal koşullara bağımlılığın yüksek olduğu tarım yöntemidir. Geleneksel tarımda hayvan gücü kullanımı belirgindir. Üretimde dalgalanmalar oldukça fazladır ve bu tarım yönteminde sevgili arkadaşlar verim düşüktür. Genel anlamda verimin düşük olduğu bir tarım yöntemi olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet, Türkiye geneline baktığımızda özellikle İç Anadolu bölgesinde, Güneydoğu Anadolu bölgesinde bu tarım yöntemi yaygındır. Plantasyon tarım ise tropikal ve subtropikal bölgelerin bazı alanlarında ticari amaçlı bir veya birkaç ürün yetiştirilmeye yönelik yapılan tarımsal faaliyetlerdir. Plantasyon tarım.
Bir de nöbetleşe ekimi verelim arkadaşlar. Nöbetleşe ekim her dönem tarımsal faaliyetlerin yapılma durumudur. Mesela bir dönem diyelim ki şeker pancarı ekildi. Şeker pancarı toprağı çok yorduğu için bir sonraki dönem toprakta azot birikimini sağlayacak olan mesela baklagil grubu tercih edilebilir. Buna arkadaşlar nöbetleşe ekim diyoruz. Kurak yerlerde çok tercih edilen bir yöntem değildir. Evet, tahıl grubumuza bakıyoruz arkadaşlar. Ürünlerimize bakıyoruz. İlk ürünümüz buğday. Buğday bir dönem sıcaklık ve kuraklık ister. Yani o istediği dönem ise özellikle tabii ki olgunlaşmaya başladığı ve hasata yakın dönemidir. İlkbahar ve sonbahar döneminin yağışlı, yazların sıcak ve kurak geçtiği iklim bölgelerinde yetiştirilen bir üründür. Ülkemizde buğdaya elverişli olmayan coğrafi bölgemiz Doğu Karadeniz'dir. Doğu Karadeniz sürekli yağış aldığından buğday üretimine elverişli değildir. Diğer coğrafi bölgelerimizde buğday üretimi yapılmaktadır. Fakat Akdeniz ve Ege kıyıları bu ürünü çok tercih etmez. Çünkü bu ürünün ekonomik değeri nispeten daha düşüktür. Türkiye'nin tahıl ambarı ise sevgili arkadaşlar Konya'dır. Evet, <clears throat> Akdeniz ve Ege Marmara'da verimli tarım alanlarında buğday tarımı yapılmıyor dedik. Bunun nedeni ekonomik değerinin düşük olmasıdır. Ülkemizde buğday denince önemli coğrafi alanlar olarak Konya, Ankara, Diyarbakır, Şanlıurfa, Tekirdağ, Mardin gibi bölgeler karşımıza çıkar. Evet, arpayla buğdayın yetişme koşulları birbirine benzer. Dikkat ederseniz Karadeniz kıyısında arpa üretimi pek yaygın değil. Bunun nedeni ise sürekli yağış almasıdır. Akdeniz ve Ege bölgesinde de arpa üretimi pek yaygın değil. Ekonomik değerinin düşük olması. Arpa buğdaya göre soğuğa daha dayanıklı bir üründür. Özellikle iç bölgelerimizde arpa üretimi yaygındır. İç Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde arpa üretimi gerçekleşmektedir. Arpanın yoğun olarak kullanıldığı sektörlere baktığımızda gıda ve yem sanayisinde, aynı zamanda içki sanayisinde kullanılan bir tarımsal ham maddedir. Mısır bol su isteyen bir üründür sevgili arkadaşlar. Baktığımızda normal koşullarda Karadeniz'de çok yetiştirilmesi gerekmektedir. Fakat Karadeniz'in tarım alanları kısıtlı olduğu için sadece kendilerine yetecek kadar mısır üretimi gerçekleşmektedir. Yani nemli iklim bölgesinin ürünüdür mısır sevgili arkadaşlar. Çukurova Havzası'nda mısır üretimi yaygındır. Son yıllarda GAP'tan dolayı Güneydoğu Anadolu bölgesinde artmıştır. Aynı zamanda Konya çevresinde de mısır üretimi yaygındır. Tabii bu üç coğrafi sahamızda da sulamaya bağlı olarak mısır üretimi gerçekleşmektedir. Mısır beslenme, hayvan yemi, endüstride ham madde, yağ sanayisi, tatlandırıcı ve biyodizelde kullanılan bir kaynaktır. Ülkemizde en fazla Çukurova ve Konya çevresinde üretilmektedir. Peki arkadaşlar, Karadeniz'de yetiştirilen mısırın ticari değeri fazla yok. Neden ticari değeri fazla yok? Çünkü bölge içinde tüketilen bir enerji kaynağıdır. Yani dışarıya çok fazla gönderilen bir enerji kaynağı değildir. Evet, çeltik, pirinç yüksek sıcaklık ve bol su isteyen bir üründür. Tava adı verilen suyla dolu bataklıklarda üretilmektedir. Genellikle yüksek sıcaklık ister, yani 20-25 santigrat derece civarı. Çeltik ekim döneminden hasat dönemine kadar su içinde olan bir bitkidir. Ülkemizde daha çok akarsu boylarına paralellik gösterir veya vadi tabanlarına veya taşkın ovalarına paralellik göstermektedir. Özellikle Edirne çevresi çeltik üretiminde önemli bir sahadır. Trakya, Orta Karadeniz'de Samsun, Tokat, Sinop, Kastamonu, Orta Karadeniz çeltik üretiminde önemli bir saha olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet, baklagiller besin değeri fazla olan üründür sevgili arkadaşlar. Azot bağlayan bitkiler olduğundan toprağı azotça zengin hale getirirler. Fasulye, nohut, mercimek kırmızı yeşil diye ayrılır. Kırmızı mercimeğin en yoğun yetiştirildiği coğrafi bölgemiz Güneydoğu iken yeşil mercimeğin bol miktarda yetiştirildiği coğrafi bölgemiz ise İç Anadolu'dur. Evet, kırmızı mercimek için bilgimizi verdik arkadaşlar. Güneydoğu Anadolu bölgesi, yeşil mercimek İç Anadolu, kuraklığa dayanıklı ürünlerdir. Nohut en fazla Ankara, Kırşehir'de yetiştirilmektedir. Kuraklığa dayanıklı. Bunlar içerisinde fasulye biraz daha narin bir bitkidir. Yüksekliği 1200 metreyi aşmayan yerlerde daha kolay yetişir. Sulama ihtiyacı olan bir üründür. En fazla Konya, Niğde çevresinde üretilmektedir. Evet, kurak iklim bölgelerinde nadas tarımı yaygındır. Buna göre yukarıdaki haritada belirtilen yerlerden hangisinde nadas tarımının yaygın olduğu söylenebilir? Sevgili arkadaşlar, ülkemizde en kurak coğrafi sahalarımızın başında İç Anadolu gelir. İç Anadolu'da nadas tarımı yaygındır. Cevabımız 3'tür. Aşağıda verilen ürünlerden hangisinin dağılışı yukarıdaki haritada verilmiştir? Özellikle Doğu Karadeniz'e dikkat edelim. Doğu Karadeniz'de bu ürünün üretimi pek yok. Doğal olarak da Doğu Karadeniz'de sevgili arkadaşlar ürün üretilmiyorsa o zaman bu yaz kuraklığı isteyen bir üründür. Yaz kuraklığı isteyen ürünlerimizin başında buğday gelmektedir. Mercimek de kuraklık isteyen bir ürün, fakat mercimek Türkiye'nin her coğrafi alanına yoğun bir şekilde dağılmış bir ürün değildir.
Yağış rejiminin düzenli olduğu yerlerde buğday üretimine, düzenli olduğu yerler buğday üretimine elverişli değildir. Evet, buğday üretiminin zor olduğu söylenebilir haritada belirtilen yerlerden hangisinde? 5 numaralı bölge, 5 numaralı bölge sevgili arkadaşlar Doğu Karadeniz, Doğu Karadeniz buğday üretimine elverişli değildir. Yukarıda verilenlerden kaç tanesi tarımı etkileyen iklim koşulları faktörüyle ilgilidir? Güneydoğu Anadolu'da Nadas. Nadas kuraklıktan dolayıdır. Kuraklık da iklim koşulları ile alakalıdır. Doğu Karadeniz'de tarımda makine kullanımının zor olması. Makine kullanımının zor olması yer şekilleri ile alakalıdır. Her mevsim yağışlı geçen yerlerde buğday tarımının yapılmaması, buğday tarımının yapılmaması burada iklim koşulları ile ilgili bir durumdur. İklim, evet, tohum ıslahının tarımsal verimi arttırması, bu beşeri bir durumdur sevgili arkadaşlar, iklimle ilişkilendirilemez. Sıcaklığın yüksek olduğu yerlerde tarım ürünlerinin erken olgunlaşması sıcaklık iklim koşuluyla ilgilidir. Yani iklimle ilgili 3 tane durum söz konusu, cevabımız C'dir. Yukarıdaki haritada numaralandırılarak verilen yerlerden hangisi mısır üretiminde en önemli sahadır? Türkiye'de en önemli mısır üretim sahası Çukurova'dır. Cevabımız A'dır. Evet, yukarıdaki haritada verilen ürünlerden hangisinin dağılışı gösterilmiştir? Dağılışı gösterilen ürünümüz, dikkat ederseniz Edirne çevresinde üretimi yaygındır ve aynı zamanda Orta Karadeniz'de. Bu ürünümüz sevgili arkadaşlar çeltiktir, yani pirinçtir. Sevgili arkadaşlar, bu arada pirinçle ilgili ufak bilgi de vermek istiyorum. Pirinç devlet denetiminde yetiştirilen bir üründür. Bunun nedeni ise pirinç bataklık bölgelerde üretiliyor. Bataklıkların olduğu, durgun suların olduğu yerlerde de sivrisinekler fazla olur. Bu da sıtma hastalığına neden olur. Bu da ek bir bilgimiz olsun.